Hatay'da yaylaları ve organik ürünleriyle meşhur Belen ilçesinde seçim çalışmaları büyük bir hızla devam ederken AK Parti Belediye Başkan Aday Adayı Adnan Vurucu halkına çok güveniyor.
Adnan Bey, yoğun seçim çalışmalarınız kapsamında Belen'i hemen hemen karış karış geziyorsunuz. Yaylalar ve köyler de dahil oldu bu seçim döneminde büyükşehir olması hasebiyle.
36 yıllık Belen esnafı olarak halkın içinde olduğuna dikkat çeken Adnan Vurucu, Belen'i karış karış gezdiklerini anlattı.
Belen'de de geniş bir coğrafya söz konusu, dağlık, yaylalık alanlar da dahil oldu.
Belen'in en önemli sorununun su sıkıntısı olduğuna dikkat çeken Vurucu, İstrume Mahallesi'nin su sorununu Aslantaş Barajı'ndan gelen su ile çözeceklerini söyledi.
Nasıl gidiyor çalışmalarınız? Halka neler anlatıyorsunuz öncelikle? Halkın sizden beklentileri neler? Özetle onları bir geçebilir misiniz?
Vurucu sözlerine şöyle devam etti.
Karış karış geziyoruz. Zaten ben burada 35 yıldır, 36 yıldır esnaflık yapan bir kişiyim burada. Halkın içindeyim. Sürekli halkın içindeyim. Halkla beraberiz. Burada projelerimizi anlatıyoruz. Belen'e yapılmayan projelerimiz var. Biz bunları inşallah bu 5 yıllık süre içerisinde en kısa sürede büyük projeler de olmak üzere hepsini teker teker hayata geçireceğiz ve Belen'i hak ettiği yere, seviyeye çıkaracağız.
Halkın en fazla rağbet gösterdiği projeniz hangisi?
Şimdi bakın bizim en önemli problemimiz su problemi. Çünkü önümüz yaz, rahmet yok. Dolayısıyla da yazla beraber bir Ramazan, mübarek Ramazan ayı geliyor. Bu şekilde giderse Ramazan'ı biz bayağı bir susuzlukla geçireceğiz. Ama inşallah 30 Mart'tan sonraki en kısa sürede Belen'imizin su problemini kökten çözüyoruz.
Nasıl
50 yıllık bir problemini inşallah bundan sonra 50 yıl boyunca Belen'imiz hiçbir 24 saat susuzluk çekmeyecek.
çözmeyi planlıyorsunuz?
Biz Sarmazı bölgemize İskenderun'a gelen, Aslantaş'tan gelen suyu Sarmazı bölgemize vereceğiz. Oradaki 4 mahallemiz var. Dolayısıyla da Sarmazı bölgemizi bu şekilde susuzluktan kurtardıktan sonra Belen'imizin zaten kendi suyu var. Bu hem atik suyu hem de yerli suyu bizim Atik, Gedik, Muhlisali Mahallesi, Şenbük ve Bakras mahallelerimize bizim şu andaki Belen'in suyu fazla bile gelir. Bu suyu biz fazlasında Sarmazı bölgemize takviye çıkacağız.
Belen
Bununla beraber bakın en önemli bir konu daha var. Ben bunu her gittiğim toplantıda, ortamlarda anlatıyorum. Biz Belen olarak Hatay'ın belki de en pahalı suyunu kullanıyoruz. Burada su faturalarında bizim belediyenin yanlış bir uygulaması var. Bu nedir? Su faturalarında memuru gidiyor, saati okuyor ve altına okuduktan sonra kaç ton olmuşsa onu yazıyor ve o yazdığı ton içinde vatandaşların faturasını 5 lira ekliyor. Muhtelif vergi adı altında biraz vergiler var.
Bu 8 lira yapıyor. Emin olun bakın 14 bine yakın abonemiz var, 13 bin üzerinde bir abonemiz var. Bu kibarca bir haraçtır. Ben bunu bütün toplum ortamlarda anlatıyorum. Bu haracı inşallah ilk geldiğimiz ortamda bu 5 lira ve artı 3 lira olan muhtelif vergiyi ortadan hemen kaldıracağız. Bununla beraber daha önemli bir konu var. Biz su fiyatlarını yarı yarıya indireceğiz.
Su probleminin ötesinde aslında yazın akın akın insanların gittiği yaylalarınız var, mesire alanlarınız var.
Evet.
Bu mesire alanları yaylalarda nasıl düzenlemeler yapmayı planlıyorsunuz?
Bakın biz Sarmazı bölgemizde bir ormanlık alanımız var. Orasını piknik alanı olarak dizayn edeceğiz. Hem piknik hem de yürüyüş parkurları aynı şekilde. Kebabını yiyecek hem de yürüyüş yapıp yediği o kebabı bir nebze olsun sindirecek.
Sindirecek.
İkincisi bizim eski Antakya yolumuz var. Biz orasını aynı şekilde yürüyüş parkuru, vatandaşlarımızın rahatla yürüyüş yapabileceği, gece ve gündüz hem ışıklandıracağız, hem ağaçlandıracağız, hem de belli yerlerine büfeler koyup vatandaşlarımızın, bayanlarımız var, kızlarımız var, kardeşlerimiz var, rahatça, gönül rahatlığıyla yürüyebilecek bir yürüyüş parkurunu yapıyoruz. Daha önemli projelerimiz var. Bakın yıllardır söz verip de yerine getirilmeyen bir düğün salonumuz. Biz bunu çok amaçlı hem konferans salonu olarak kullanabileceğimiz hem de düğün yapabileceğimiz bir çok amaçlı bir düğün salonunu hayata geçireceğiz. Bunu köylerimizde de aynı şekilde zaten bakanımız da açıkladı. Bir standart bir proje var. Her köyümüze aynı şekilde konferans salonu ve düğün yapabileceğimiz bir düğün salonu köylerimize de yapacağız.
Belen aynı zamanda uluslararası bir güzergahın, yolun merkezi, geçiş noktası.
Evet.
Belen yolu esnaflar, sağlı sollu esnaflarıyla birlikte ciddi anlamda tıkanmalar yaşıyor. Tırların, kamyonların, otobüslerin geçişi, yoğun geçişleri sırasında tıkanmalar yaşanıyor.
Evet.
Buna bir alternatif çözüm düşünüyor musunuz? Çarşı esnafını da mağdur etmeden geçiş yolunu nasıl değerlendirmeyi düşünüyorsunuz?
Şimdi burası E5 karayolu dedim. Şu anda D8 dedikleri bir karayoldur. Ama buranın asıl önemli olan biliyorsun otobanın tekrar sol kolun alt tarafından olmak üzere otobanın geçmesi. Ancak bu şekilde buranın trafik sorunu hallolur veya azalır. İkincisi bu da tahmin ediyorum biz biliyorsunuz Hatay'ın en büyük projesi olan tünel projesi var. Bu tünel projesi bittikten sonra bu bölgeye başlanacağını ben o şekilde biliyorum. Tünel şey geçtikten sonra otoban bizim Belen'imiz bana göre rahatlayacak bir Belen olur, yayla Belen olur ama hiçbir şekilde ticaretinin aksamadığı, ticaretin azalmadığı bir Belen olur. Biz buraya aslında Belen'i cazip bir marka şehir yapmak istiyoruz.
Emin ol çok hizmete ihtiyacı var. Şu anda hizmete aç. Hiçbir şeyi yok aslında. Belen'e yapılan hiçbir sosyal faaliyet, sosyal, kültürel faaliyet yok. Biz bir bütün olarak bu 5 yıllık süreçte hazırladığımız projeleri teker teker hayata geçireceğiz. Belen'imizin bakın en önemli yerlerinden bir tanesi Gedik bölgemize Antakya'daki gibi alt geçişli bir kavşak düşünüyoruz. Çünkü Belen, Gedik bölgemiz çok tehlike arz ediyor. Karşıdan karşıya geçmesi mümkün olmuyor. İkincisi bir alt geçitte Sarmazı bölgemizdeki Çırtaman yol kavşağında hem yaya hem trafik geçecek şekilde bir alt geçit düşündük. İnşallah onu da en kısa sürede yapacağız. Çünkü orada bakın onlarca can gitti. Bu canların tekrar vebalına biz ortak olmak istemiyoruz.
Ekonomiyi canlandırmak adına Belen'in meşhur ceviz reçeli, karadut şurubu ve daha birçok ürünü mevcut.
Evet. Hı hı.
Organik yetişiyor bunların tamamı. Belen ekonomisini canlandırmak adına bu gibi konuların uluslararası piyasalara sunulması, ihraç edilmesi, Türkiye'de tanıtılması için neler yapmayı planlıyorsunuz?
Şimdi bakın bu biliyorsunuz kooperatifleşme adı altında yapılacak bir projedir. Biz bunları kooperatifleşme adı altında destekleyeceğiz. İkincisi fuarlar zaten şu anda biliyorsunuz Hatay Günleri adı altında fuarlar düzenleniyor. Bu şekilde de destek vereceğiz. Biz köylü bu işi yapacak üreticilerimize.